Merhaba sevgili öğrenciler. Yeni bir ünite madde ve ısı. Soner Hoca ile Adım Adım Fen kanalına hoş geldiniz. Maddenin tanecikli yapısı konusunu bugün işleyeceğiz. Maddelerin tanecikli, boşluklu ve hareketli yapıda olduğunu ifade edebileceksiniz. Hal değişimine bağlı olarak maddenin tanecikler arasındaki boşluk ve taneciklerin hareketliliğinin değiştiğini deney yaparak karşılaştırabileceksiniz. Peki öğretmenim, deney yaparak karşılaştırabileceğiz. O zaman ders anlatımımızı deney temelli bir anlatım şeklinde yaparsak sizler de deney yaparak veya herhangi bir deneyli soru sorulduğunda maddenin tanecikli yapısı hakkında karşınıza çıkabilecek bütün soruları cevaplayabileceksiniz sevgili öğrenciler. Hadi başlayalım. Maddenin tanecikli yapısı. Peki öğretmenim madde nedir? Çünkü siz maddenin tanecikli yapısını, yani maddenin taneciklerinden bahsedeceksek, maddenin iç yapısından bahsedeceksek o zaman biz ilk önce maddeyi tanımlayabilmeliyiz. Sizler hem dördüncü sınıfta hem de beşinci sınıfta madde konusunu işlemiştiniz. Madde konusunda sevgili öğrenciler diyorduk ki madde için boşlukta yer kaplayan, hacmi olan, kütlesi olan, yani boşlukta yer kaplaması eşittir hacminin olması anlamına gelir. Kütlesi olan her varlığa biz madde deriz. Madde canlı ya da cansız olabilir. Yani bizler de birer neyiz? Maddeyiz sevgili öğrenciler. Sadece bizler mi? Hayır. Şu an belki de bu videoyu izlediğiniz akıllı telefonlarınız, bilgisayarlarınız, bilgisayarın camı, bilgisayarın tuşu veya elinizdeki kalem veya silginiz veya şu an bulunduğunuz odada soluduğunuz hava, hepsi birer nedir? Maddedir. Susadığınızda ne yaparsınız? Su içersiniz. Su bir maddedir. İşte arkadaşlar madde canlı ya da cansız bütün varlıklara biz ne deriz? Madde deriz. Maddenin halleri üç tanedir. Katı, sıvı ve gaz halleri. Hepsinin tanecik modelleri burada var. Ama biz zaten sizlere bunu detaylı bir şekilde katı, sıvı ve gaz taneciklerinin bütün özelliklerini bu dersimizde anlatacağız. Katı maddeler görüldüğü gibi buz, suyun ne halidir? Katı halidir. Su sıvı haldedir. Ve çaydanlıkta kaynamakta olan suyun çıkardığı buhar da nedir? Suyun gaz halidir. Maddenin üç halinde su üzerinde ne yapabiliriz? Görebiliriz sevgili öğrenciler. Buyurun devam edelim. Ne diyor bakın bize? Bütün maddeler gözle görülemeyecek kadar küçük yapılardan oluşmuştur. E, bakıyoruz zaten bize verilen modellerde bakın katı maddenin tanecik modeli gösterilmiş, sıvı maddenin tanecik modeli gösterilmiş, gaz maddenin tanecik modeli gösterilmiş. Peki öğretmenim biz bunu nasıl ispat edebiliriz? Nasıl deney temelli bir şekilde bunu oturtabiliriz? Bakın ne yapıyoruz şimdi. Gelin bir deneyle, küçük bir deneyle bunu ispatlayalım sevgili öğrenciler.
Bir bardak suyunuz var. Bir de yanına küp şeker alıyorsunuz. Küp şekerinizi suyun içerisine atın sevgili öğrenciler. Bakın şu anda suyun içerisinde küp şekeri ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz değil mi? Evet. Biz şimdi bu küp şekerin su içerisindeki duruş taneciklerini modellendirecek olursak bakın karşımıza şöyle bir model çıkar. Bu modelde mavi ile gösterilen tanecikler suyun tanecikleridir. Sarıyla gösterilen tanecikler ise şekerin tanecik modelidir. Şeker katı bir maddedir. Taneciklerden oluşmuştur. Su sıvı bir maddedir. Taneciklerden oluşmuştur. Mevcut şu andaki konumunda şekerin taneciklerinin hepsi bir arada olduğu için şekerin taneciklerini çizerken bir arada çizmişiz bakın. Ve su bu şeker taneciklerinin etrafını ne yapmış? Kapatmış bir şekilde duruyor. Şimdi şeker taneciklerinin hepsi bir arada olduğu için ben oraya altı tane tanecik çizdim ama bir maddenin içerisindeki tanecikleri sayısı mümkün değil hesaplayamayız. Yani katrilyon mu? Hayır. Daha daha fazla, daha daha fazla. Ve şeker bu taneciklerin hepsi bir arada durduğu için şeker görünür halde karşımıza çıkıyor. Ama biz şunu yapsak, bir kaşık alsak ve kaşıkla şekerimizi karıştırsak, şeker sonunda <clears throat> suyun içerisinde ne yapacaktır sevgili öğrenciler? Çözünecektir değil mi? Şeker çözündükten sonra şekeri suyun içerisinde görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Çünkü şekerin tanecikleri bakın görselde de görüyoruz. Birbirinden ayrıldı ve suyun boşluklarına yerleşti. Şekerin tanecikleri birbirinden ayrılınca artık biz şekeri göremiyoruz. Demek ki biz bunun buradan çıkarılabilecek sonucumuz şu sevgili öğrenciler. Sonucu çıkaralım gelin. Diyoruz ki bir, maddeler dışarıdan görüldüğü gibi bütünsel bir yapıda değildir. Yani taneciklerden oluşmaktadır. Maddeler mikroskopla dahi görülemeyecek kadar küçük taneciklerden oluşur. Bakın altını çiziyoruz. Mikroskopla dahi görülemeyecek kadar küçük taneciklerden oluşur. Devam ediyor. Maddeler oluşturan bu tanecikler arasında boşluklar bulunur. Devamında boşlukların büyüklüğü maddenin fiziksel haline göre değişmektedir. Nedir bu fiziksel hali? Başta ne demiştik? Madde katı, sıvı ve gaz halde olabilir. Demek ki maddenin katı, sıvı ve gaz haline göre, fiziksel haline göre maddeyi oluşturan taneciklerin boşlukları ne yapıyor? Büyüyor veya küçülüyor sevgili öğrenciler. Devamında madde tanecikleri hareketlidir. Bu son cümlemiz önemli çünkü bu cümleden sonra madde tanecikleri hareketlidir. Peki nasıl hareket eder? Hangi hareketleri yapar? Onlara bir göz atalım gelin. Madde taneciklerinin hangi hareketi vardır ve neler yapar? Sevgili öğrenciler, bakın maddenin taneciklerinin hareketi için diyor ki maddenin fiziksel haline bağlı olarak taneciklerin hareketi ve hareket hızları farklıdır. Fiziksel haline bağlı olarak madde tanecikleri titreşim, Diğerini de söyleyelim. Nedir? Dönme ve öteleme hareketi olmak üzere üç tane hareket yapar. Madde tanecikleri titreşim, dönme ve öteleme hareketi olmak üzere üç tür hareket yapar. Bakın şimdi bu hareketlere bakalım. Şuradan görüntümü alayım. Birinci hareketimiz titreşim hareketi. Titreşim hareketi nedir? Madde taneciklerinin bulundukları yerde yaptıkları harekete denir. Burada da bir gif yerleştirdim. Videoya dikkatli bakarsanız bakın buradaki taneciklerin hafif hafif titreştiğini görebilirsiniz videoya dikkat ederseniz. Madde taneciklerinin bulundukları yerde yaptıkları harekete titreşim hareketi. Şimdi diyor ki bakın bulundukları yerde, yani titreşim hareketini bulunduğu yerde yapıyor. Bir başka yere gitmesi titreşim hareketi değildir. Sadece bulunduğu yerde titreme hareketi yapmasına biz ne diyoruz? Titreşim hareketi diyoruz. İkinci hareketimiz dönme hareketi. Taneciklerin kendi etrafında yaptıkları harekete denir. Bakın burada dişlilerin hepsi kendi etrafında dönmekte ve dönme hareketini temsil etmektedir. Bir diğer hareketimiz ise sevgili öğrenciler, taneciklerin birbiri üzerinde kayarak yaptıkları harekete denir. Bakın bir dişli düz bir dişli üzerinde ne yapıyor? Kayarak hareket ediyor. İşte taneciklerin birbiri üzerinde kayarak yaptıkları harekete öteleme hareketi deniyor. Ve buradaki dişlinin o yerdeki düz düzgün çubukluktaki dişlinin üzerinde hareket etmesi bize öteleme hareketini simgeliyor sevgili öğrenciler. Hareketleri gördükten sonra şimdi gelelim maddenin hallerine ve bu hallerde hangi hareketleri yapabildiğine. Hadi başlayalım. Maddenin birinci hali katı hal. Bakın elimizde bir tane tuğla, kiremit, piriket. Sizin oralarda ne deniyor bilmiyorum ama burada gördüğünüz madde işte B I M S, mesela Nevşehir yöresinde B I M S adını veriyorlar. Bizim buralarda tuğla, piriket, işte kiremit gibi isimler takılmış. Bu bir nedir? Bu bir katı maddedir. Bakın altına hemen göstermiş. Katı maddenin tanecikleri birbirine çok yakındır ve temas halindedir. Bakın bir tuzluğumuz var. İçerisinde tuz var. Tuz bir nedir? Katı maddedir. Tuzun taneciklerine bakalım. Bakın tuzun tanecikleri de birbirine ne yapmakta? Temas etmekte ve birbirine nedir? Çok yakındır ve temas halindedir. Tanecikler arasındaki boşluk yok denecek kadar azdır. Bakın bu ne anlama geliyor? Aşağıda tanecik modelimiz var, görüyorsunuz, katı tanecikleri birbirine çok yakın ve temas halinde. Siz bu katı taneciklerin üzerine bir kuvvet uygularsanız elinizle Elinizle ne kadar kuvvet uygularsanız uygulayın, katı taneciklerini sıkıştıramazsınız sevgili öğrenciler. Sıkıştırılamaz. Katılar, o zaman ne yazacağız? Sıkıştırılamaz yazacağız. Çünkü tanecikler birbirine çok yakındır ve temas halindedir. Bakın bazı öğrencilerimiz bize ne soracaklar? Soracaksınız. Gayet haklısınız. Öğretmenim sünger katı bir madde değil mi? Evet, sünger katı bir madde. Ama öğretmenim sünger sıkıştırılabiliyor. Ama süngerin katı taneciklerinin arasında sünger boşluklu yapılmış. Süngerin biz özel tasarlanırken, yani açıkçası e, şu anlama gelir. Şu iki parmağımda katı, iki parmağımı yan yana tutarsam iki parmağımı sıkıştıramazsınız. Ama bu iki parmağımı ayırırsam birbirinden bir başkası gelir bunu ne yapabilir? Sıkıştırabilir. Süngerin katı taneciklerini katı haline oluştururken aralara neler yerleştirmişler? Boşluklar yerleştirmişler. O yüzden sünger esnek bir madde, sıkıştırılabilen bir madde. O yüzden süngerle bu yazdıklarımızı kıyaslamamalısınız sevgili öğrenciler. Devam edelim. Katıların sadece bu kadar özelliği yok. Bakın en son yazdığımız şeyde diyorduk ki <clears throat> katılar sıkıştırılamaz. Katılar sıkıştırılamadığı için, yani bu nedenle katı tanecikleri nokta nokta hareketi yapar. Ne hareketi yapar? Titreşim hareketi yapar. Sıkıştırılamadığı için yer değiştiremez. Sıkıştırılamadığı için etrafı sarılı olduğu için dönemez. O yüzden sadece bulunduğu yerde titreşim hareketi yapar. Ve devamında katı maddeler kesinlikle öteleme ve dönme hareketi yapamaz. Öteleme ve dönme hareketi yapamadığı için katı maddelerin belirli bir şekilleri ve hacimleri vardır. Katı maddelerin belirli bir şekilleri ve hacimleri vardır. Bu katılarla ilgili bursluluk sınavında öğretmenlerinizin yapacağı, bu dönem yapar mı artık yazılılar bitti ama öğretmenlerinizin yapacağı sınavlarda karşınıza çokça gelecek. Katı maddelerin belirli bir şekilleri ve belirli bir hacimleri vardır. Katı maddenin tanecikleri titreşim hareketi yapar. Bunu unutmuyorsunuz. Devam. Katıları bitirdik. Hadi geçelim sıvılara ki geçtik. Sıvı maddeler, bakın görüyorsunuz bir beher içerisinde su doldurmuşuz. Sıvı maddelerin taneciklerini de aşağıya modellemişiz. Sıvı maddeyi oluşturan tanecikler arasındaki boşluk katılara göre biraz daha fazladır. Katılara göre fazladır ama gene de istediğimiz kadar oranda bir boşluk yoktur. İstediğimiz oran nedir? İstediğimiz oranı hemen şırınga üzerinden göstereyim bakın. Şırınganın içerisinde sıvı, kırmızı bir sıvı. Yani renklendirmişiz suyu görünsün diye kırmızı renkli bir sıvı doldurmuşuz. Şırınganın ucunu elinizle kapatırsanız Şırınganın pistonuna ne kadar sıkarsanız sıkın, bu da bir deney düzeneğidir. Bakın bir deney düzeneği daha üzerinde konuyu anlatmış oluyoruz. Yani deney temelli bu soruları yapmış oluyoruz. Bu konuyu işlemiş oluyoruz. Bir elinizde şırınganın pistonunu itmeye çalışırsanız başarılı olamazsınız. Çünkü sıvı maddeler de katılar gibi sıkıştırılamaz. Sıvılar çok özel şartlarda az miktarda sıkıştırılabilir ama çok özel şartlarda ve çok az gözle görülemeyecek kadar sıkıştırılabildiği için biz sıvıları sıkıştırılamaz kabul ederiz. Anlaştık? Devam ediyor. Peki sıvıların hangi hareketleri yaptığına bakalım. Sıvı taneciklerinin çok az biraz işte o sıkıştırılamıyor ama etrafının katılara göre taneciklerinin daha esnek ve daha boşluklu olması onların titreşim hareketlerinin yanında öteleme ve dönme hareketi yapmasını ne yapıyor? Sağlıyor. Öteleme ve dönme hareketi yapabiliyor bu sayede. Öteleme ve dönme hareketi sıvıya akışkanlık özelliği kazandırır. Bakın bu da çok önemli. Bu da bursluluk sınavlarında mutlaka karşınıza gelecek. Öteleme ve dönme hareketi sıvıya akışkanlık özelliği kazandırır. Bakın yan tarafta bir tane kap içerisinde suyumuz var ve suyumuzun içerisinde bir damla mürekkepi damlatmamızla birlikte mürekkebe hiçbir şey yapmasak bile, karıştırmasak bile mürekkep sıvının her yerine ne yapar? Dağılabilir. İşte bu sıvıların öteleme yani yer değiştirme hareketi yapabilmesi ve bu sayede akışkanlık özelliğini kazanmalarından kaynaklanıyor. Sıvıların belirli bir şekilleri veya hacimleri, sıvıların belirli nokta nokta vardır. Sıvıların belirli hacimleri vardır. Ancak belirli şekilleri yoktur. Belirli hacimleri vardır ancak belirli şekilleri yoktur. Çünkü sıvılar hangi kaba koyulursa koyulsun o kabın şeklini alır. Hepimiz evimizde su içiyoruz değil mi? Hepimiz sürahi var. Hangi sürahiyi kullanırsak kullanalım. Her sürahinin içini sıvıyla ne yapabiliyoruz? Doldurabiliyoruz. Bakın şişe içerisinde portakal suyu var. O portakal suyunu başka bir şişe, başka şekilde bir şişeye de boşaltsak ne yapabilirdik? Boşaltıp doldurabilirdik. Yani bir litrelik bir kabı ister başka bir şekilde ister başka bir şekilde yapabiliriz. Belirli bir hacimleri vardır ama şekilleri yoktur. İçine konuldukları kabın şeklini alırlar. Gelelim gaz maddelere. <clears throat> Gaz maddeleri de arkadaşlar burada içinde gaz olduğunu düşündüğümüz bir madde, temsili bir madde koyduk bakın. Bu içerideki gaz maddelerinin hareketlerini ise temsilen bir altına çizdik. Bakın gaz tanecikleri Sürekli hareket halinde, çok hızlı hareket ediyorlar ve aralarındaki mesafe çok fazla. Katı, sıvı ve gazlara göre inanılmaz fazla ve çok fazla enerjiye sahipler ve bu şu anlama geliyor. Çok fazla enerjileri olduğu için düzensiz bir yapıları var. Yani madde katıdan sıvıya geçerken düzensizlik artıyor sevgili öğrenciler. Bir de şunu hemen altını çizmem lazım. Bir örnek verelim. Mesela birinci sınıf, ikinci sınıfı düşünün. Sınıfta çok fazla enerjiye sahip öğrenciler varsa o sınıf nedir? Çok fazla gürültü, patırtı, sürekli bir hareket vardır değil mi? Gazlarda da işte böyle. Ne kadar çok enerji o kadar çok düzensizlik demek sevgili öğrenciler. Tanecikler her yönde ve çok hızlı hareket eder. Bakın burada oklarla da simgelemişiz. Gazlar arkadaşlar görüyorsunuz ekranda da gazların üzerine kuvvet uygulandığında pis, hareketli bir pistonun üzerine kuvvet uygularsanız gaz tanecikleri ne yapılabiliyor? Sıkıştırılabiliyor arkadaşlar. Gazlar sıkıştırılabilir. Devamında gaz tanecikleri hem dönme hem titreşim hem de öteleme hareketini ne yapabilir? Yapabilir. Öteleme ve dönme hareketinin çok hızlı olması gazların akışkanlığının yanında çok hızlı şekilde yayılma özelliği sağlar. Bakın buraya bir parfüm koymuşum. Niye parfüm koymuşum? Çünkü siz odanın bir köşesine bir parfümü sıksanız çok kısa bir sürede öbür köşesinden kokuyu ne yapabilirsiniz? Alabilirsiniz. Çünkü gazlar titreşim, öteleme ve dönme hareketini çok hızlı yapmakları için akışkanlıkları çok hızlıdır. Yayılma özellikleri çok hızlıdır. Gazların belirli şekilleri ve hacimleri kesinlikle yoktur. Çünkü gazlar ne yapılabiliyordu? Sıkıştırılabiliyordu. Yani daha küçük hacimlere ne yapılabilir? Sığdırılabilir. Bu özelliklerinden dolayı gazlar piknik tüplerinde, ev tüplerinde, oksijen tüplerinde, işte daha birçok alanda, parfümlerde, şurada burada gazlar ne yapıyor arkadaşlar? Yüksek basınç altında kapalı kaplarda sıkıştırılarak muhafaza edilebiliyor. İçine konuldukları kabın şeklini alırlar. Gazlar bulundukları kapalı kabın hacmini tamamen doldururlar. Kap ister büyük olsun ister küçük olsun hacmini tamamen doldururlar. Yani içine konuldukları kabın şeklini alırlar. Kim gibi? Sıvılar gibi. Arkadaşlar ünite içerisinde sıkça göreceksiniz kendi kitaplarınızda da taneciklerin etrafındaki şu dalgalı çizgiler taneciklerin hareketini simgeler. Yani o dalgalı çizgilerden ne kadar çok varsa o tanecik o kadar çok ne yapıyor demektir? Hareket ediyor demektir arkadaşlar. Konumuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Gelin şimdi katı, sıvı ve gaz tanecikleri arasındaki hal değişimlerine bakalım.
Maddelerin, bakın kardan adamımız güneşin etkisiyle surat asmaya başlamış değil mi? Neden surat astı? Çünkü ısı, sıcaklık arttıkça, güneşin ona aktardığı ısı arttıkça kardan adam katı halden hangi hale geçecek? Önce sıvı hale. Daha da güneş çıkarsa o sıvı ne yapacak? Buharlaşıp havaya karışacak. Yani maddeler demek ki ne aldıklarında, ısı aldıklarında veya ısı verdiklerinde bir halden başka bir hale geçerler ve biz bu değişime hal değişimi adını veririz. Bakın arkadaşlar, ısı alan maddelerin tanecik hızı, ısı alan maddelerin tanecik hızı. Nokta noktayı tamamlamadan size bir soru. Mutfakta ocağa bir tane çaydanlık içerisinde su doldurdunuz. Çaydanlığın altını yaktınız. Enerji verdikçe su içeride ne yapmaya başlar? Fokurdamaya başlar. Demek ki ısı alan maddelerin taneciklerin hızı ne yapar? Artar. Isı veren maddelerin taneciklerin hızı ne yapar o zaman? Azalır. Tanecik hareketinde meydana gelen değişiklikler tanecikler arası boşluğu etkiler. Yani diyoruz ki ısı alan madde ısı aldıkça hal değiştirecek. Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçiyor ve her defasında hal değiştirme ile birlikte tanecikler arasındaki boşluklar artacak. Bir maddenin tanecikler arasındaki boşlukların miktarı ve taneciklerin hareketleri o maddenin fiziksel halini belirleyecek. Gelin şimdi yerleştirelim sevgili öğrenciler. Gördüğünüz gibi maddemiz başlangıçta tanecikleri o kadar düzenli ki tanecikler arasında ne yok? Hiçbir şekilde boşluk yok. Gözle görülemeyecek kadar bile boşluk yok ve temas halinde maddemiz hangi halde? Katı halde. Katı haldeki bir maddeye ısı verirseniz hangi hale geçer? Sıvı hale geçer. Ve biz bu olaya ne deriz? Erime adını veririz. Peki sıvı maddeden ısıyı uzaklaştırırsanız, sıvı maddelerde ısı verirse dışarıya tekrar hangi hale geçer? Donarak katı hale geçer. Erime ve donma birbirinin neyidir? Tersidir. Peki sıvı maddeye sıvı hale geldikten sonra daha da ısı vermeye devam edersek maddemiz buharlaşarak hangi hale geçer? Gaz hale geçer. Ve biz maddenin sıvı halden gaz hale geçmesine ne deriz? Isı alarak sıvı halden gaz hale geçmesine buharlaşma deriz. Aynı madde gaz hale geçtikten sonra ısı verirse, yani aldığı ısıyı tekrar verirse geri ne yapar? Yoğuşur ve sıvı hale tekrar döner. Buharlaşmanın tam tersi yoğuşmadır. Peki madde Katı, sıvı, gaz, gaz, sıvı, katı arasında gidiş geliş mi yapar illa, yoksa katıdan direkt gaza geçer mi? Katıdan direkt gaza geçen maddeler de vardır. Kimdir? Naftalin. Kimdir? Kuru buz. Yani karbon, dondurulmuş karbondioksit. İşte maddenin katıdan direkt gaza geçmesine biz süblimleşme adını veririz. Peki gaz madde direkt katıya geçerse biz de ona ne deriz? Kırağılaşma deriz. Süblimleşme ve kırağılaşma da birbirinin neyidir? Tersidir. Kırağı dediğimiz şey arkadaşlar, soğuk havalarda özellikle ilkbahar ve sonbahar aylarının o kışa girerken ve kıştan çıkarken ki o soğuk dönemlerinde sabah kalktığımızda yeryüzünde gördüğümüz o beyaz örtüye, yapraklar üzerinde, araçlarımızın üzerinde, camlarında gördüğümüz beyaz örtüye kırağı adını veririz ve kırağı orada gaz taneciklerinin direkt neye geçmesidir? Katı hale geçmesidir. Madde tanecikler arasındaki boşluk arttıkça maddenin düzensizliği artar sevgili öğrenciler. Bunu unutmuyorsunuz. Bununla ilgili sorular karşınıza mutlaka ve mutlaka gelecek. Madde tanecikler arasındaki boşluk arttıkça düzensizlik artar kısmı karşınıza gelir sevgili öğrenciler. Konumuzun anlatımı buraya kadardı. Gelin şimdi sorularımızı hızlıdan çözelim, kurtulalım. Yukarıda verilen maddelerden hangilerinin tanecikleri öteleme hareketi yapabilir? Öteleme hareketi yapan madde hangi haldedir? Ya sıvı ya gaz. Su sıvı haldedir, hava gaz haldedir. O zaman bir ve üç ne yapabilir? Öteleme hareketi yapabilir. Devam mı? Devam. Silelim ekranımızı, bakalım. Maddelerin tanecikli yapısı ile ilgili bazı özellikler tabloda verilmiştir. Buna göre numaralanmış boşluklara gelecek maddenin halleri hangileridir? Sıkıştırılamaz hem gaz katılar hem sıvılar. Ne diyor? Tanecikleri titreşim hareketi yapar. Kimin? Katının tanecikleri titreşim hareketi yapar. Sıvının tanecikleri de titreşim hareketi yapar ama yanına neyi de yazması gerekiyordu? Öteleme ve dönme hareketi yaptığında yanına yazması gerekiyordu. Demek ki bir nolu maddemiz nedir? Katıdır. Onu bulduk. iki. Sıkıştırılabilir. Gazlardan bahsediyor. Direkt hemen söylerim çünkü gazlar sıkıştırılabilir. Tanecikleri bağımsız hareket eder. Evet, tanecikler arasında boşluklar o kadar çoktur ki düzensizdir ve bağımsız hareket eder. Tanecikleri titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapar. Gazdan bahsediyor. Ne dersiniz? Cevap çıktı mı? Çıktı. Üçüncü maddemizde özel şartlarda çok az sıkıştırılabilir diyor. Özel şartlar kısmını belirtmiştik. Tanecikleri titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapar. Evet, sıvıdan bahsediyor sevgili öğrenciler. Cevabımızı bulduk.
Bir diğer sorumuz. Gaz halindeki bir maddeye kuvvet uygulanarak tanecikler birbirine yaklaştırılıp sıkıştırılabilir. Günlük hayatta gazların bu özelliğinden yararlanılarak maddeler depolanabilir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde gazların bu özelliğinden yararlanılmamıştır? Mamıştır. Sıkıştırılma özelliğinden. Deodorantlar kapalı bir kaptır. Oksijen tüpü kapalı bir kaptır. Tüp gaz kapalı bir kaptır. Ama açık hava balonları kapalı değildir sevgili öğrenciler. Açık hava balonlarının şuradaki boşluktan içeriye sürekli ne pompalanır? Ateş pompalanır. Sıcak hava balonları, açık hava e, balonları ya da sıcak hava balonlarında böyle bir durum söz konusu değildir sevgili öğrenciler. Cevabımız D şıkkı olur. Devam ediyor. Tabloda yıldız, daire, yıldız mı? Üçgen, daire. Hocam nasıl görüyorsunuz? Yoruldum sanırım. Üçgen, daire, yıldız, kare şekilleriyle gösterilen bazı saf maddelerin özellikleriyle ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre oda sıcaklığında hangi şekil ile gösterilen madde için aşağıda verilen örnek doğrudur? Hemen bakalım. Tanecikler arası boşluk çok az. Belirli bir şekli var. Kimden bahsediyor? Sıvıdan. Gazların belirli bir şekli yoktur. Tanecikler arası boşluk. Oo, özür dilerim, belirli bir şekli var diyor. Belirli bir şekli olan sadece kimdir? Katıdır. O zaman üçgen kim olacak? Katı olacak. Üçgen katı olacak ama bu oksijen demiş. Oksijen nedir? Bir gazdır. Daire. Tanecikler arası boşluk az. Belirli bir şekli yok. Tanecikler arası boşluk azsa ve belirli bir şekli yoksa sıvı olacak. Dairemiz ne olacak? Sıvı. Doğru mu? Doğrudur sevgili öğrenciler. Devam. Bir deneyde şekildeki kabın tamamını dolduran bir madde bulunmaktadır. Bu deneyde kapak elle itilip aşağıya doğru hareket ettiriliyor. El kapaktan çekildiğinde kapak tekrar eski hareketini eski yerine geri ne yapabiliyor? Dönebiliyor. Yerine doğru hareket ediyor. Aşağıdakilerden hangisi kap içerisindeki madde için doğrudur? Sıkıştırılabildiğine göre kesinlikle içerideki madde nedir? Gazdır. Katıdır demiş, yanlış. Sıvıdır demiş, yanlış. Tanecikler hareketsizdir. Kesinlikle yanlış. Bütün hallerde tanecikler hareketlidir. Ya titreşim hareketi, ya öteleme, ya dönme hareketi. Madde sıkıştırılabilir demiş. Kesinlikle doğru. Sorularımız burada bitti sevgili öğrenciler. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Hayırlı, sağlıklı bir yıl geçirmenizi e, diliyorum. İnşallah en kısa sürede okullarınıza sağlıkla, hayırlı bir şekilde <clears throat> kavuşmanızı diliyorum. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.